Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Hayırlı sahurlar arkadaşlar. Hamurumu ben akşamdan hazırlamıştım. Şimdi sahura kalktım. Sevgili izleyicilerim, gözleme yapacağım. Peynirli. İstediğiniz, tabii ki içerisine istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben şöyle peynirimi hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi hamurumu da hazırladım. Şöyle bakın. Bezelerimi aldım. Dinlendi hamurum. Mayalı bir hamur arkadaşlar. Sadece ılık suyla, mayayla, bir de hafif şöyle çok az bir de sıvı yağ koyaraktan yoğurdum. Yani süt, yoğurt hiçbir şey yok içerisinde. Akşamdan yaptım dediğim gibi. Sahurda istediler gözleme. Onun için yapacağım inşallah. Hepinize de hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar olsun. Sevgili izleyicilerim, hepinize de afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Şöyle açacağım sevgili kardeşlerim. Şöyle bakın. Açacağım. Dinlenmiş hamurlarım zaten çok güzel. Nasılsınız sevgili izleyicilerim? Ramazan ayınız nasıl geçiyor? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, ağız tadı, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli ağız tadıyla geçirmeyi nasip etsin. Ramazanımızı, ömrümüzü hayırlı, bereketli nasip etsin inşallah Rabbim. Ümmeti Muhammed'in dualarını kabul etsin, işlerini, güçlerini rast getirsin. Bolluk, bereket, huzur diliyorum hepinize inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, yapacağınız tavaya göre gözlememizi açıyoruz. Bu şekilde içerisine de peynirimi, kaşarımı, artık neyle yapmak istiyorsanız. Bugün ben böyle bir sizlere hem dedim video, kısa bir video yapayım, hem de bir selam vereyim, sesinizi duyayım, sesimi duyurayım demek istedim arkadaşlar. Allah'ım hepinizden razı olsun. Ya Rabbim daha nice nice sağlıklı Ramazanlar nasip etsin inşallah. Şöyle yarıyı geçti arkadaşlar. Bu da bir misafir evlerimize.
Şöyle bakın arkadaşlar, maksadım sizlerle sohbet. Akşamdan yapıp arkadaşlar ısıtabilirsiniz ama bizimkiler öyle sevmiyor. Hamuru hazırlıyorum ve böyle gece kalkıyorum. Yarım saat erken kuruyorum saatimi. Ondan sonra da yapıyorum. Böyle sıcak sıcak yiyorlar, böyle seviyorlar. Onun için de hazırlıyorum arkadaşlarım. Evet sevgili izleyicilerim, gözlemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi kaç kişi kaç tane yiyecekse kişi sayısına göre yapacağız tabii ki. Hazırladım. Şimdi fişini taktım tavamını sevgili kardeşlerim. Pişireceğim inşallah. Şöyle küçük tavam var arkadaşlar, onu da pişireceğim. Şöyle gözlememi atacağım içerisine. Gördüğünüz gibi böyle çevire çevire pişireceğim sevgili izleyicilerim. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Her şeyin başı sağlık. Ya Rabbim doğru yoldan ayırmasın, kötülere fırsat vermesin. Yavrularımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, herkesi esirgesin, korusun. Şöyle bakın. Şu şekilde altını üstünü yavaş yavaş yakmadan pişireceğiz inşallah. Her gün yapmıyorum normalde de bugün canları istemiş, istediler. Ben de tamam dedim, hazırlayayım da yesinler. Şöyle arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fosur fosur cızır cızır kabarmaya başlıyor gözlemelerimiz. Bir taraftan pişiriyorum arkadaşlar. Bir taraftan şurada yedeklerini yaptım. Bir taraftan da şurada arkadaşlar şöyle bakın. Tereyağı sürüyorum üzerine ve şöyle tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Üzerine de sıcak sıcak çayımızı da demledik. Yanında salatalık, domates, zeytin, artık ne varsa Rabbimin nimetleri ne nasibimizde varsa arkadaşlar bu şekilde yiyecekler yiyeceğiz inşallah. Şöyle ortadan da keseceğim tabii ki. Kolay yemeleri için şu şekilde bakın.
Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Muhteşem oldu, nefis. Evet sevgili kardeşlerim, bugün de sizlere böyle bir video göstermek istedim sahurdan. İnşallah yapanlara, yapacaklara, izleyenlere hepinize afiyet, şifa olsun. Tekrardan hayırlı, sağlıklı, huzurlu Ramazanlar, sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka güzel videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.